Selam. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, bugün farklı bir giriş yapmak istedim. Çünkü sebebini sonunda anlayacaksınız. Bugün bu videomuzda Eylül ayının son kitap alışverişine bakacağız. Kitap fuarına rastladım. O yüzden bundan yararlanmak istedim. Uzun zamandır istediğim bir kitap vardı. Jack London'dan Beyaz Diş. Biliyorsunuz bende Vahşetin Çağrısı var. O yüzden Beyaz Diş'i istiyordum. Sonra lisede çokça adı geçtiği için liseden beri istediğim bir kitap vardı. Nabizade Nazım'ın Karabibik'i. Evet. Sonrasında yine lisede edebiyatta çok geçen Şinasi'den Şair Evlenmesi. Bunları hiçbir yerde bulamıyordum bu ikisini. O yüzden burada bulmuşken yapışmak istedim. Bu da Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan Gulyabani. Bunu da bir YouTube videosunda önerildiğini görmüştüm. O yüzden almak istedim hazır bulmuşken. Bu şekilde. Şimdi Beyaz Diş zaten yine Vahşetin Çağrısı gibi. Şimdi şöyle bir olay var. Beyaz Diş bir kurt köpeği, hatta kurt. İşte başına çeşitli olaylar geliyor ama sonu mutlu diyebiliyorum. Öyle duydum yani. Hayvanların mutlu olması benim için tek neden, hayvanlarla alakalı bir kitap okuduğumda tek kriterim bu. Sonu mutlu bitecek. <laughs> Sonu mutlu bitecek. Karabibik zaten derslerde var, çıkıyor lisede. O yüzden gerek yok sanırım Karabibik'i söylememem. Ama bu da şey işte, yine de söyleyeyim hadi, yaşı küçük olanlar ve <laughs> liseye kadar dayanamayacaklar için. Karabibik babadan kalan 12 dönümlük tarlanın bir kısmını satmak zorunda kalmış. Kalan kısmının da elinden gitmesine direnen bir köylüdür. Tek derdi tarlasını sürmek, ekmeğini çıkartmaktır. Nabizade Nazım'ın bu eseri Türk köy hayatı ve köylüsünü anlatması bakımından bir ilk kabul edilir. Yani burada bir köylü hayatını okuyoruz. Şair Evlenmesi zaten Batı edebiyatı tarzında eserler veren ilk sanatçı Şinasi. Hazırlanmıştır. Türk Edebiyatı tarihinde ilk yazılan ilk tiyatro bu. Bizim sınavımızda edebiyatta çok çıkıyordu. O yüzden bunu unutmamanızı öneririm şahsen. Yazılan ilk tiyatro metni, ilk tiyatro şair evlenmesi. İlk tiyatro şair evlenmesi unutmayın. Çok işinize yarayacak çünkü gerçekten. Gürcü usulü evliliğin oluşturabileceği olumsuz sonuçları konu ediniyor.
Tanpınar bu eser hakkında demiş ki şair evlenmesinin ehemmiyeti sade ilk tecrübe oluşunda kalmaz. Bu küçük piyeste bugün bile alınacak dersler vardır demektedir diyor. Bunu da dediğim gibi liseden beri merak ediyordum, istiyordum. Ben 2020'de lise 1'e başladım. Evde eğitim yok, pardon, evde eğitim zaten de. Uzaktan eğitim gördük. Hani EBA falan vardı ya, koronaya denk geldi biz. Denk geldik. O yüzden EBA ile başlamıştım liseye. Bu da Gulyabani. Bunda da işte yazar aslında realist bir yaklaşım veriyor. Ha bu arada lafımı bitireyim. Şu ikisini ben 2020'de lise 1'e başladım ya. Demek ki 2021 olması lazım. Ya da hatta 2021'de başladı, evet. 2022'ye kadar sürdü. Bunları isteyişim. Sonrasında umudumu kesmiştim açıkçası. Bunlar benim karşıma çıkmayacak demiştim ve hayret ettiğim bir şekilde çıktılar. Neyse, böyle bir anısı var yani. Gulyabani de şu şekilde. Yazar bu eserde bayağı bir realist yaklaşım sergiliyor. İşte halkın periydi, cindi, gulyabaniydi, hani bu tür gerçek dışı varlıkların halkın inanmasından, halkı bunlarla kandırmalarından söz ediyor ve bunu kınıyor gibi bir şey diyebilirim yani. Bunu eleştiriyor diyeyim hadi. O şekilde yani hani inanmamamızı öğretmeye çalışıyor aslında. Bu şekilde. Bu arada gerçekten hesaplı bir alışveriş oldu. Çünkü neden? Bu 4 kitabı şöyle göstereyim. Bu 1, 2, 3, 4. 150 liraya aldım. 4 kitabı 150 liraya aldım. Düşünün. Yani bu devirde sıfır bir kitap, bir tane kitap sıfır olduğu zaman zaten 500 falan yani D&R'da. Aşırı hayret ettim açıkçası. Ama çok şükür ki denk geldim. Bu şekilde. Bunların da bu arada elimdeki kitaplar bittiğinde okuma maratonu gelir diye düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar. Şimdi acaba diyorum başka bir alışveriş videosu daha mı çeksem? Neyse. Bu videoyu kapatayım, öyle düşüneceğim. Öptüm. Evet. O sürpriz kapanışa geliyoruz.
Bu aralar çok yavaş gelişiyorum. Hatta hiç gelişmiyorum diyebilirim. O yüzden bunu demek zorundayım. Çünkü YouTube'un algoritması bu şekilde. Eğer videolarımı beğeniyorsanız ve bu tarz daha fazla video görmek istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenin ki bana motivasyon olsun. Daha fazla bu tür videolar çekeyim. Ve düşüncelerinizi de açıkçası ben yorumlarda okumak istiyorum, bilmek istiyorum. O yüzden eğer kanalıma denk gelirseniz videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız bir tane de yorumu eksik görmeyin. Çünkü neden? Gerçekten düşüncenizi çok merak ediyorum. Bu şekilde. Aramıza katıldıysanız ne mutlu bana, hoş geldiniz. Emin olun çok eğleneceğiz. Öptüm.